Herkese merhabalar. Şu anda karşımızda Nevtron Transistör T7'ye 3 modeli ortalama 1970'ler Türkiye İstanbul üretimi bir radyo bulunmakta. Radyomuz isminden de anlaşılacağı üzere transistörlü ahşap kasa bir modeldir. Bu cihazımızı Ankara'dan Ahmet Bey bizlere getirdi. Cihazımıza FM uygulaması yaptık ve kendisine teslim etmeden önce sizlere bir videosunu çekmek istedik. Öncelikle YouTube kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz çok seviniriz. Bu sayede daha fazla kişiye erişmiş olacağız. Bizlere kartvizit üzerindeki iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Sizler radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Cihazımızı çalıştırmayı şu şekilde bir göstermek istiyorum sizlere. Şurada transistör ibaresi bulunuyor gördüğünüz üzere. Cihazımızın orta uzun kısa dalgası da aktif olarak çalışmaktadır. Önce cihazımızı FM konumunda bir çalıştıralım.
mdm.gov.tr internet adresinden veya mobil cihazlar için meteoroloji hava durumu uygulamasından ulaşabilirsiniz. Sayın dinleyiciler, bölgelerimize göre hava durumuyla illerimizdeki en yüksek ve en düşük sıcaklık değerlerini aktardık.
Denizlerimizde hava.
Birkaç kanal geçişi yapalım.
Sayın dinleyiciler, bugün Batı Akdeniz'de fırtına, Güney Ege ile Doğu Akdeniz'de fırtınamsı rüzgar bekleniyor. Karadeniz'de hava parçalı çok bulutlu, aralıklı yağmur ve kar.
Reklam bitti. Şimdi müzik zamanı. Şimdi müzik zamanı.
Biz başından beri iki ülkenin üyeliği
Gece namazı kılmıyor musunuz?
Suç bende.
Anayasaya uygundur. Ahlaken ve hukuken de meşru.
Sometimes allow me.
Ferdi'yi hem dörtlünün hem üçlünün sağında da oynatıyorsunuz. İhtiyaç yok.
Çabalar harcarken bunun bizim
88 32.
İsveç'in de NATO üyesi olmasından kaynaklanıyor dedi.
Reklamlar bitti. STN.
Başkan Erdoğan'ın
<laughs>
Vize serbestisi konusunda bu konu çalışılacak ve sonuçlandırılacak vurgusu bir hayli önemli. Neden önemli? Çünkü Avrupa Konseyi Türkiye vize serbestisi sağlanması için 72 kriter belirlemişti ve 72 kriterden birisi de terörle mücadele yasa ve uygulamaların Avrupa standartlarına uyacak şekilde düzenlenmesi isteniyordu. Yani eğer vize serbestisi sağlanacak ve bu sonuçlandırılacak diyorsa altılı masa, o zaman terörle mücadele yasası da Avrupa standartlarına çekilecek, öyle gözüküyor. Altılı Masa'nın üstü kapalı mesajları bu yönde ama bunun dışında parlamenter sisteme vurgu oldukça önemliydi. OHAL süresinin 6 aydan 2 aya düşürülmesi, Cumhurbaşkanı'nın kararname çıkartma yetkisinin artık sona erdirilmesi, seçim barajının %3'e düşürülmesi, genel seçimlerde %1 oy alan partinin hazine yardımı alabilmesi ve siyasi partilerin kapatılması ilişkin davaların açılması, meclis iznine bağlanması da önemli vurgularda öne çıkan başlıklardı.
Dilerseniz orta uzun kısa dalgaya da bir göz atalım. Bunun için
Bunun dışında varlık fonunun kaldırılması, mal varlıklarının geri alınmasına yönelik bir ofisin kurulması, yolsuzlukla mücadele ve şeffaflık ve denetim başlığı altında buna yer verilmiş durumda.
cihazın arka konumunda, arka kapakta bir switch anahtar var. Bu orta uzun kısa dalgaya geçiş imkanı sağlıyor. Hemen göstereyim. Cihazımızın arkada pick-up radyo ibaresini gördüğünüz switch anahtar var. Bunu radyo konumuna aldığımız zaman orta uzun kısa dalgaya geçiyor. Cihazımız şu an orta uzun kısa dalgada, fakat bu frekanslarda herhangi bir yayın yok. Dilerseniz cihazımızı kapatalım ve sizlere veda edelim. Siz de radyo, kaset çalar, pick-up ve makaralı teyp tamiri yaptırmak istiyorsanız yerimiz Ankara Altındağ'da, sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyarız. Herkese sağlıklı günler dilerim.